Arkadaşlar bu dersimizde basit eşitsizlikler konusunu inceleyeceğiz. Bu konu kendi başına üniversite sınavında soru getirdiği gibi bundan sonraki konularda da çok sık kullanılan bir özelliğe sahip arkadaşlar. Özellikle mutlak değer içerisinde çok sık kullanacağımız özellikleri göreceğiz birazdan. Bu yüzden çok iyi dinlemekte fayda var ve öğrenmemiz gereken bir konu. Konumuzun başlığından da anlaşılacağı gibi A ve B gibi iki sayı birbirine eşit değilse A eşit değildir B biçiminde yazılır. Ve bunların arasında şu görmüş olduğunuz sembolle ifade edilirse A büyüktür B'den. Eğer bu şekilde ifade edilirse arkadaşlar A küçüktür B'den şeklinde yazılır. Reel sayılar doğrusunda arkadaşlar sayılarımız soldan sağa doğru sıralandıkça küçükten büyüğe doğru sıralanmış olur. Yani burada A sayısı B sayısı ve C sayısı arasında A küçüktür B küçüktür C şeklinde bir sıralama vardır. O halde arkadaşlar bu sıralamalarla ilgili Mesela şu şekilde bir ifadeyle karşılaşırsanız bu A küçük B demektir. Eğer arkadaşlar şu şekilde yanında bir de çizgi olursa A küçük eşit B anlamına gelir. Yok eğer arkadaşlar bu şekilde ise A büyük B demektir. Ve yine yanında bir çizgi olursa A büyük eşit b demektir diyoruz. Örnek olarak mesela bir a sayısını doğal sayı olarak seçelim. a küçüktür 4 dediğiniz zaman a'nın alacağı değerler arkadaşlar 0, 1, 2 ve 3'tür. Eğer a küçük eşit 4 deseydiniz a'nın alacağı değerler 0, 1, 2, 3 ve eşit de olabileceği için 4 şeklinde sıralanacaktı diyoruz. Şimdi sıralamanın özelliklerine geçecek olursak bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklenebilir veya çıkarılabilir. Yani a küçük b iken her iki tarafa c sayısını eklediğinizde veya yine a küçük b iken her iki taraftan c sayısını çıkarttığınızda eşitsizlikte bir yön değişmesi olmaz. Her iki tarafa aynı sayıyı ekleyebilir veya her iki taraftan aynı sayıyı çıkartabilirsiniz. İkinci özelliğimizde ise bir eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir reel sayıyla çarpılır veya bölünürse eşitsizliğin yönü aynı kalır. Yani A sayısı B sayısından küçük iken çarpmış olacağınız C sayısı da sıfırdan büyük olmak üzere A çarpı C küçüktür B çarpı C veya A bölü C küçüktür B bölü C şeklinde bulunur. Şimdi arkadaşlar mesela iki sayısı 3 sayısından küçüktür. Buradaki C dediğimiz yani çarpacağımız sayıyı 5 olarak alacak olursak her iki tarafı 5 ile çarptığınızda 10 küçük olur yine neden? 15'ten. Gördüğünüz gibi pozitif bir sayıyla çarptığınızda eşitsizlik yön değiştirmez. Üçüncü özelliğimiz bir eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir reel sayı ile çarpılır veya bölünürse eşitsizlik yön değiştirir. Yani A küçük B ve çarpacağınız c sayısı sıfırdan küçük ise bakın a çarpı c'de yön değiştirerek a çarpı c büyüktür b çarpı c oluyor. Veya yine a küçük b ifadesinde yine negatif bir sayı olan c ile böldüğünüzde her iki tarafı a bölü c büyüktür b bölü c şeklinde eşitsizlik yön değiştiriyor. Örnek olarak arkadaşlar 2 yine 3'ten küçük olsun. Bu sefer c sayısını eksi 5 alalım. Yani sıfırdan küçük bir sayı alalım. Her iki tarafı eksi 5 ile çarptığınızda burası eksi 10 Burası da eksi 15 olacaktır. Gördüğünüz gibi eksi 10 eksi 15'ten büyük olduğu için eşitsizliğimiz yön değiştirecektir. Dördüncü özelliğimizde arkadaşlar iki sayının çarpımı eğer sıfırdan küçük ise bu sayılar ters işaretlidir. Yani burada eğer a'nın işareti pozit pozitif ise b'nin işareti negatif olmak zorundadır. Yok eğer a'nın işareti negatif ise b'nin işareti pozitif olmak zorundadır. Aynı şekilde arkadaşlar iki sayının çarpımı eğer sıfırdan büyük ise bu iki sayı aynı işaretlidir. Yani ya ikisi de artıdır ya da ikisi de eksi olmak zorundadır. Beşinci özelliğimizde eşitsizliklerde geçme özelliğinden bahsedeceğiz. X y'den küçük. Y de z'den küçük ise x z'den küçük olmak zorundadır. Mesela x yerine 5 yazdınız. Bundan büyük olan y yerine 6 alalım. Y yerine 6 aldınız. Bundan büyük olan z yerine de 7 alalım. O halde 5 sayısı kesinlikle arkadaşlar 7 sayısından küçük olmak zorundadır. Altıncı özelliğimizde arkadaşlar aynı yönlü eşitsizlikler taraf tarafa sadece toplanabilir. Aralarında çıkartma yapılamaz. Yani x y'den küçük a da b'den küçük olmak üzere yönleri aynı ise taraf tarafa toplama yapabilirsiniz. Buradan x artı a değeri y artı b değerinden küçük olmak zorundadır diyoruz. Yedinci özelliğimiz çok sık kullandığımız özelliklerden birisi arkadaşlar. X ile Y aynı işaretli olmak üzere yani ikisi de artı veya ikisi de eksi olmak üzere... ...X, Y'den küçük iken çarpmaya göre terslerini aldığınızda 1 bölü X, 1 bölü Y'den büyük olur arkadaşlar. Mesela 2 sayısı 3 sayısından küçük iken 1 bölü 2, 1 bölü 3'ten büyük olacaktır diyoruz. 8. özelliğimizde n bir pozitif doğal sayı olmak üzere... A sayısı ve B sayısı sıfırdan büyük ve aralarında A küçüktür B şeklinde sıralanmış olsun arkadaşlar. Bunların eninci üstlerini aldığınızda sıralamada herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Eğer bu sayılar sıfırdan küçük ise A küçük B küçük o da sıfırsa yani negatif sayılar ise enin tek veya çift olması burada önemli hale gelir. En çift olduğu zaman negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif olacağı için A üzeri N, B üzerinden büyük olur. Ama en tek ise arkadaşlar Negatif sayıların tek kuvvetleri yine negatif olacağı için A üzeri n küçüktür. B üzeri n olacaktır. Buna bir örnek verelim. Mesela eksi 2, eksi 1, 0 şeklinde sıralamış olalım. n'i eğer arkadaşlar 2 alırsanız eksi 2'nin karesi ne olacaktır? Büyük hale gelecektir. Eksi 1'in karesinden. Yani 4 büyüktür 1 olur. Ama n'i 3 alırsanız, tek alırsanız arkadaşlar eksi 2'nin küpü yine küçük olacaktır eksi 1'in küpünden. Yani arkadaşlar eksi 8 küçüktür eksi 1 olur. Gördüğünüz gibi n çiftse veya tekse sıralamanın yönü ona göre değişmektedir. Dokuzuncu özelliğimizde arkadaşlar n pozitif tam sayı yalnız birden farklı bir pozitif tam sayı olmak üzere. Eğer a sayısı birden büyükse a'nın en üstünü aldığınızda kendisinden büyük hale gelir. İkinci olarak arkadaşlar bakın burası önemli a sayısı 0 ile 1 arasındaysa n'inci üssünü aldığınızda değeri küçülmeye başlar. Yani mesela a yerine 1 bölü 2 aldığınızı düşünün. 0 ile 1 arasında bir değer. a'nın karesini alırsanız arkadaşlar bu ne olacaktır? 1 bölü 4 haline gelecektir. Gördüğünüz gibi 1 bölü 4 1 bölü 2'den nedir? Küçüktür. Demek ki 0 ile 1 arasındaki sayıların yani basit kesirlerin derecesini artırdığınızda değeri küçülüyor. Eğer a sayımız eksi 1 ile 0 arasındaysa eninci üssünü aldığınızda A, ...A üzeri en A'dan büyük hale gelecektir. Mesela arkadaşlar A yerine eksi 1 bölü 2 aldığınızı düşünün. Buradan A'nın karesini alırsanız... ...sonuç 1 bölü 4 çıkacaktır. 1 bölü 4, 1 bölü 2'den büyük olacaktır. Gördüğünüz gibi A üzeri en A'dan büyük hale gelir. Eğer A sayısı eksi 1'den küçük ise arkadaşlar... ...çift kuvvetlerinde A üzeri 2 en A'dan büyük olur. Çünkü pozitif hale gelir. Tek kuvvetlerinde ise a üzeri 2 n eksi 1 a'dan küçük olur. Çünkü zaten negatiftir diyoruz. Şimdi bu özelliklerimizi uygulayabileceğimiz örneklerimize geçelim. Birinci olarak arkadaşlar şu görmüş olduğunuz eşitsizliği sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır diyor. Bize burada x tam sayılarının toplamını sorduğuna göre x'e bağlı bir aralık bulmamız lazım. Yani amacımız buradaki x'i yalnız bırakmak. Önce paydadaki 3'ten kurtulalım. Yani eşitsizliğin her iki tarafını 3 ile çarpalım arkadaşlar. Daha doğrusu eşitsizlikteki her yeri 3 ile çarpalım. 1 2x bölü 3 küçük 2 çarpı 3. 3 sayısı pozitif olduğu için eşitsizlikte herhangi bir yön değiştirmesi olmayacaktır. 3 çarpı 3'ten eksi 9. Burada 3'ler sadeleşecek. 1 2x kalacak. 2 kere 3 6 olacak arkadaşlar. Şimdi şu görmüş olduğunuz biri eşitsizliğin sağına ve soluna atalım. Tabi eksi 1 olarak geçecek. Eksi 9 eksi 1 eksi 2x 6 eksi 1 olur. Yani eksi 10 eksi 2x 5 olacaktır. Şimdi arkadaşlar eşitsizliğin her tarafını eksi 2'ye bölelim. Dikkat ediyorsunuz. Böldüğümüz sayı negatif olduğu için eşitsizlik yön değiştirecektir. Eksi 10'u eksi 2'ye böldünüz. 5. Yön değiştirdi. Eksi 2'ler sadeleşir. Burada x kalır, yön değiştirir, eksi 5 bölü 2 olur arkadaşlar. Buradan 5 küçük x küçük eksi 2,5 diyebilirsiniz. Bu aralıktaki x tam sayılar arkadaşlar nelerdir? 4, 3, 2, 1, 0, eksi 1 ve eksi 2'dir. Toplamlarını sorduğuna göre arkadaşlar bunlar birbirini götürecek topladığımız zaman sonuç 7 olarak bulunacak diyoruz. Arkadaşlar diğer örneklere kaldığımız yerden ikinci bölümde devam edeceğiz. İkinci bölümde buluşmak üzere.